Baba.
Oğlum. Nasılsın oğlum, iyi misin?
Yok bir şey baba, iyiyiz.
Çocuklar sizin bir şeyiniz var mı?
Allah'a şükür abi, iyiyiz.
Verilmiş sadakamız varmış vallahi Mesut amca.
Tanıştırayım. Minik beyefendi oğlunuz.
Ah, gel bakayım seni buruşuk şey. Gel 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 bak. Abine bir merhaba de. Kutu.
Ya şimdi bebe kudu diyecek. Vallahi düşüp bayılacağım buraya.
Yorgun görünüyorsun, iyi misin?
İyiyim. Ya yorgunum biraz, şaşkınım da. 40 yıl düşünsem alayda bebek doğurtacağım aklıma gelmezdi. <laughs> Ne güzel şey değil mi?
Kim o? Ha? Nerede? O hain herif nerede? Ha?
Ne oluyor Hamza, sapıttın mı?
Sapıttım tabii lan. Nerede o? Sizi rehin almış bir herif. Ha? Nerede?
Oho, uyan da balığa gidelim Hamza abi. Her şey bitti, sen yeni geldin.
Ha, demek şey oldu ya. Ben öyle marangozhanede biraz kafayı koydum tabii. İçim geçmiş ya.
Yahu bağırma, bebeği korkutacaksın.
Bebek diyor koca alayda bebek. Ha, bebek. Şişt, ne zaman yaptınız lan siz bunu?
Yaptı yapacağını. Şaşkın. Şaşkın. Bak bak Hamza. Hamza abi korkma Hamza abi. Korkma. Odunu çek şuradan çocuğun şeyini şey yapıyorsun.
Aferin Cemal. Bundan sonra seni daha fazla dikkate alacağım.
Çavuşum, sizi üzdüğüm için kusura bakmayın. Özür dilerim yani.
Estağfurullah. Ben de sizden çok şüphelenmiştim. Neler dedim arkanızdan bir bilseniz. Kusura bakmazsınız artık.
Cemal. Oğlum adam dolandırıcıymış işte. Niye özür diliyorsun ki?
Yok bak komutan, şimdi olmadı ama yani bana her şeyi söyleyebilirsiniz ama dolandırıcı asla. Beni üzmeye hakkınız yok ki. Ne yaptım ki ben ya? Ben kimseye zarar vermiyorum ki. Kendi işimi yapıyorum yalnızca.
Abi kibar hırsızmış bir komutanım. Maşallah.
Ulan hırsız deyip durmayın adama ya. Koskocaman profesör.
Tutanaklar hazır mı başçavuşum?
Hazır başkomiserim. Buyurun.
Alın. Uy, yazık ula. Durduk yere yaktı profesörlüğünü.
Cemal. Hani az önce seni daha fazla dikkate alacağım demiştim ya. Unut onu.
He, öyle mi demiştiniz? Unutmuşum vallahi.
Cemal, Allah cezanı vermesin emi? Fındık beyinli.
Ula şimdi niye kızdı bu kadar anlamadım bu adam ya.